Merhabalar arkadaşlar. beşi bir yerde yirmi birinci dersimiz. ÖSYM tadında beşi bir yerde, beklemeden hemen ilk sorumuza geçiyoruz. İlk sorumuzu çarpanlara ayırma ile alakalı bir soru seçtim arkadaşlar. Çarpanlara ayırmada, çarpanlara ayırmada arkadaşlar bakın bu tip sorular ya iki kare farkı sorusudur ya da derece küçültme. Daha önce bir iki kare farkı sorusu çözmüştük daha önceki videolarda. Bugün de bir derece küçültme sorusu seçtim arkadaşlar. Şimdi x kare eksi altı x üç verilmiş. X kare eksi on sekiz bölü x işleminin sonucu kaçtır? Bakın şurada köklü falan bir ifade olsaydı bu iki kare farkı sorusu olma ihtimali yüksekti. Ancak böyle bir ifade verilip de en büyük dereceli karşıda varsa arkadaşlar istenen de bilin ki bu derece küçültme sorusudur. Derece küçültme sorusunu biz e, aslında hem çarpanlara ayırmada hem de polinomda kalan bulmada uyguluyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın bu ifadede en büyük derece nedir? X kare. X kareden kurtuluncaya kadar istenende x kare gördüğümüz yere arkadaşlar eksi altı x'i karşıya atarsak altı x artı üç yazıyoruz. Bakın burada x kare gördüğüm yere ben altı x artı üç yazsam eksi on sekiz bölü x. E bunu payda eşitlesek burada arkadaşlar altı x kare artı üç x eksi on sekiz bölü ne olur arkadaşlar? X. Yine karşıma x kare çıktı. Bunun yerine ne yazacağım yine? altı x artı üç. E altı ile de genişletirsek otuz altı x artı on sekiz artı üç x eksi on sekiz bölü ne olur arkadaşlar? X. Şimdi burada artı on sekiz eksi on sekiz gitti. otuz altı x üç x de buradan geldi. otuz dokuz x bölü x oldu. X'ler gitti. Sonuç otuz dokuz bulunmuş oldu. Bakın arkadaşlar çarpanlara ayırma sorusunda hiçbir şey yapamıyorsanız, yani bu kalıptaki sorular için söylüyorum. Derece küçültme yapın. Bir yerden sonra o pes edecektir ve sonuç bulunacaktır. Aklınızdan çıkarmayın. Bu ne arkadaşlar? Çarpanlara ayırmada derece küçültme ile alakalı sorumuzdur. Geldik ikinci sorumuz bir fonksiyon sorusu. Biraz e, çetrefilli böyle arkadaşlar, e, gıcık bir ifade verilmiş. Şimdi fonksiyonun grafiği, fx'in grafiği verilmiş. Yukarıdaki şekilde y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre f bileşke f bileşke f bileşke beş eksi mutlak değer içerisinde üç x eksi bir ifadesi dört denkleminin köklerinden biri aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar şu bileşkeden kurtulacak olsak, daha doğrusu bileşkeden yavaş yavaş kurtulacak olsak, f bileşke, f bileşke, f içeridekine de k diyeyim arkadaşlar şöyle. Şu ifadenin hepsine k diyorum, dikkat edin. Her seferinde yazmak zorunda kalmayayım. Bunun sonucu dörtmüş arkadaşlar. E peki f ne dört oluyor? Grafiğe baktığımızda x'in sıfır olduğu yerde sonuç dört oluyor. Demek ki f sıfır dörtmüş arkadaşlar. Yani şu içerinin sıfır olması lazım. Yani f bileşke F K, bakın ikinci bileşkeden de kurtuldum. Sonucunun sıfır olması lazım. Peki f ne sıfır ediyor arkadaşlar? Grafiğe baktım, f üç mü sıfır oluyor? O zaman şu içerisinin üç olması lazım. Demek ki F K üçmüş. Peki k ne olur ki sonuç üç olsun? ikinin sonucu üç arkadaşlar. Demek ki buradan k ikiymiş. Peki benim k dediğim neydi arkadaşlar? Mutlak beş eksi mutlak değer üç x eksi bir ikiymiş. Ne yaptık? Mutlak değeri sağ tarafa, ikiyi sol tarafa alırsak mutlak değer üç x eksi bir eşittir üç bulunur. O zaman demek ki buradan üç x eksi bir ya üçmüş ya da arkadaşlar onu da biraz aşağı yazayım. üç x eksi bir eksi üçmüş. E karşıya attım. üç x dört olur. X buradan dört bölü üç çıkar ilk olarak. Eksi biri karşıya attım. üç x eşittir eksi iki olur. Her iki tarafı üçe böldüğümde x eşittir eksi iki bölü üç bulunur. X ya eksi iki bölü üçmüş ya da x'imiz arkadaşlar dört bölü üçmüş. Peki ne diyor? Denkleminin köklerinden biri aşağıdakilerden hangisidir? Şıklarda dört bölü üç ve eksi iki bölü üçten E şıkkında eksi iki bölü üç verilmiş arkadaşlar. Fonksiyon ne kadar iç içe olursa olsun arkadaşlar. Yavaş yavaş en içten nedir? Fonksiyonları azalta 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 gelin soruya kurban olun arkadaşlar. Aslında burada dıştan azalta azalta geldik. İçten değil arkadaşlar. Şimdi bu da bizim ikinci sorumuz fonksiyonla alakalıydı. Üçüncü soru efsane bir soru. Soruyu arkadaşlar burada çizmesi zor olacağı için önceden bir hazırlık yaptım. Şuraya aldım arkadaşlar. Bakın x ekseni kestiği noktalar aynı olan, x ekseni kestiği noktaları aynı olan. E o zaman x ekseni kestiği noktalar, bakın biri yukarıya, parabolün biri kollar yukarıya doğru çünkü x karenin katsayısı artı. Bir de eksi olduğu için kollar aşağıya. Birinin kolları yukarıya, birinin kolları aşağıya olacak şekilde. Kökleri de aynı belirledim arkadaşlar. İki grafik çizdim. Yukarıya doğru olan dikkat ederseniz fx, aşağıya doğru olan da gx. Şimdi bakın bunların kökleri aynı ise eğer ikisinin tepe noktasının apsisi aynıdır. Neden arkadaşlar? Çünkü R dediğim kökler toplamının yarısıydı. Yani bunun karşılığı ne? Eksi b bölü iki a. E o zaman kökler aynıysa toplamının yarısı olan R aynı olacak ikisinde. Peki R'leri bulacak olursak şunun R'si ne olur arkadaşlar? Bunun R'si eksi b yani dört bölü iki a. dört bölü dörtten bir olur. Demek ki bizim R değerimiz birmiş arkadaşlar. E bunun da R değeri bir olması lazım. Bunun da R'si eksi b dediğim eksi m bölü iki a dediğim eksi iki olur. Eşittir bir dersek arkadaşlar m eşittir iki bulunmuş olur. M'i iki bulduk. Hemen şurada m'in iki olduğunu yazalım. Ne oldu bu? X kare artı iki x eksi n oldu arkadaşlar. Peki diğer şey ne? Fonksiyonların tepe noktaları arasındaki uzaklık otuz iki birimmiş. Bakın şu tepe noktaları arasındaki uzaklık otuz iki birim. Peki şunun k'sı ne olur burada? X yerine r belli zaten. X yerine bir yazarsak arkadaşlar şurada. Bakın f bir, f bir değeri ne oldu buradan arkadaşlar? iki eksi dört artı k. iki eksi dört artı k'dan k eksi iki bulundu. Yani şu bu k ile yalnız o k aynı değil, dikkat edin. Bilinmeyen k farklı burada.
Burası k eksi iki oldu. Şunun tepe noktasının ordinatını bulalım. İkinci fonksiyonda g biri bulacak olursak arkadaşlar g bir dediğimiz ne olur? Eksi bir artı iki eksi n olur. Buradan bir eksi n çıkar arkadaşlar. Şurası bir eksi n. Bakın öğrenciler genelde burada hata yapıyorlar işte. Şimdi bakın diyor ki bunlar arasındaki uzaklık, yani şunun tamamı arkadaşlar ne olması lazım? otuz iki. Bakın şu uzunluk zaten pozitif eksen olduğu için k eksi ikidir. Buradaki uzunluk şimdi bileşen olarak negatiftir bir eksen. E ben bunu eksiyle çarparsam bu uzunluk n eksi bir olur. O zaman ikisinin toplamı, yani k eksi iki ile n eksi birin toplamına otuz iki demiş arkadaşlar. Buradan k artı n eksi üç olur ikisinin toplamı. Karşıya atarsam otuz beş çıkar. Benden ne istenmiş? M artı n artı k istenmiş arkadaşlar. Şimdi m zaten iki idi. K ile n'in toplamı da otuz beşti. Efendi efendi toplarsak sonuç otuz yedi bulunmuş olur. Tatlı. Yani buna hak ediyor arkadaşlar datlı yazılmayı. Datlı bir soru oluşturmuşlar. Neymiş arkadaşlar? İki parabolün kökleri aynı diyorsa bilin ki bunların tepe noktalarının apsisleri de aynıdır. Yani R'leri de aynıdır. Soruya buradan kurban olabilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi üçüncü sorumuz da buydu. Dördüncü sorumuzu bir logaritma sorusu seçtim arkadaşlar. Logaritma sorumuzda logaritma iki tabanda üç m olduğuna göre iki üzeri n artı üç eşittir üç üzeri n artı iki eşitliğini sağlayan n'in m türünden eşiti nedir? Bakın arkadaşlar bir logaritma verilmiş, bir üslü. Şimdi biz şunu da logaritmaya çevirelim. ikiye dekme vurup karşıya atarsam üst tabanı karşıda logaritma tabanı olur. Yani n artı üç eşittir arkadaşlar. Logaritma iki tabanında üç üzeri n artı iki olur. Bakın şu üsse dekmeyi vurup buraya atma hakkımız vardı. Ne olur buradan? N artı üç eşittir arkadaşlar. N artı iki çarpı logaritma iki tabanında üç. Her iki tarafı n artı ikiye bölelim. Şöyle n'lerin hepsi aynı tarafta olsun. Buradan logaritma iki tabanında üç. Şuraya yazayım bir önce. Eşittir arkadaşlar. N artı üç bölü n artı iki olur. E, logaritma iki tabanda üç neydi? M'di. O zaman m eşittir arkadaşlar. N artı üç bölü n artı iki oldu. Yalnız m'in n türünden değil, n'in m türünden olması lazım. Yani şu m'in n, n'lerin de m olması lazım. Bakın özellikle bunun için aldım bu soruyu. Bakın logaritma kısmı tamam, eyvallah. Ama şu kısımda amana dikkat. Şimdi böyle m eşittir n'li bir ifade var. M'i n, n'i m yapmak isterseniz fonksiyonun tersini alın. Siz şunun tersini aldığınızda m'leri n, n'leri de m yaparsınız. O zaman şu n olur, eşittir. Bunun tersi ne? Artı iki buraya eksi iki olarak gelir. Burası m olur. Artı üç bölü. Ters nasıl bulunuyordu? Yukarıdaki harfin katsayısıyla aşağıdaki sabit yer ve işaret değiştirecekti. Aşağıdaki de m oldu. Artı bir buraya artı ikinin yerine geldi. Eksi bir oldu.
Baktım şıklarda böyle bir şey var mı? Yok. Eksi bir ile çarpayım şunu arkadaşlar. N eşittir buradan ne oldu? E, iki m eksi üç bölü bir eksi m oldu. Bu var mı şıklarda? Bu sanki D şıkkında var arkadaşlar. Bakın burada öğrenmenizi istediğim şey şu. M eşittir n artı üç bölü n artı iki iken n eşittir haline getirmek istiyorsanız bunu, bunun tersini alın. Tersini aldığınızda n'leri m, m'leri de n yapmış olursunuz. İçler dışlar yap, m'i yalnız bırak, sonra her iki tarafı böl, onunla uğraşmadan tek vuruşla soruyu bitirmiş olursunuz arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuz da buydu. Beşinci sorumuzu bir analitik geometri sorusu seçtim arkadaşlar. Bakın, analitik geometri sorusunda ne demişiz? Köşeleri A sıfıra iki, B dokuza eksi bir, C ikiye eksi dört olan A B C üçgeninde A açısına ait dış açıortay B C doğrusunu K noktasında kesmektedir. Şimdi hemen bir üçgen alalım arkadaşlar. Şöyle bir üçgen alacak olursak nereye çizeyim? Şöyle biraz beriye çizeyim ki. Evet. Şöyle bir üçgen olsun arkadaşlar. Bakın. Şimdi ben bu üçgene e, A noktası sıfıra iki. Bakın koordinat düzlemiyle uğraşmaya gerek yok burada. B noktası dokuza eksi bir arkadaşlar. C noktası da ne verilmiş? ikiye eksi dört verilmiş. Diyor ki A, e, A açısına ait dış açıortay. Bakın A açısına ait dış açıortayı bulabilmek için şunu uzatıyorum arkadaşlar. E, şu A noktasında bu tarafa yazayım. sıfıra iki noktası. Bakın bunun dış açıortayı B C doğrusunu K noktasında kesmekteymiş. Şimdi B C doğrusunu oluşturayım. Şöyle tak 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 uzattım. B C doğrusu buradan da tak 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 uzadı. Şöyle düz devam ettireyim. Sonsuza kadar gidiyor işte arkadaşlar. Şimdi ben A noktasının dış açıortayını çizdim diyelim. Geldi. Şurada tam bir K noktasında B C'yi kesiyormuş. Ve bu nedir arkadaşlar? Dış açıortaymış. Yani biraz güncellemişler soruyu aslında arkadaşlar. Analitik geometri, ondan sonra yeni nesil soru bir arada çok tatlı bir soru oluşturmuşlar. Şimdi bana diyor ki arkadaşlar A K uzunluğu, yani açıortay çizgisi lazım bana. Peki açıortay çizgisinin bir formülü vardı. Onun için bana kenarlar, şu parçalar hepsi lazım arkadaşlar. Önce bir A B uzunluğunu buluyorum. Bakın A B uzunluğu eşittir. Kök içerisinde. Direkt çıkartacağım arkadaşlar. dokuzdan sıfırı çıkardım dokuz. dokuzun karesi artı. E, eksi birden iki çıkardım. Eksi üç. üçün karesi olur. E, üçün karesi dokuzun karesi bu üç kök on olur. Biri diğerinin üç katı, dikkat edin. Demek ki A B uzunluğu üç kök onmuş arkadaşlar. Neymiş? üç kök on. Sonra A C uzunluğunu bulalım arkadaşlar. A C uzunluğu burada ne olur? Yine kökümüzü atalım. E, sıfırdan ikiden sıfır çıkardım. ikinin karesi oldu. E, eksi yediden e, arkadaşlar eksi yediden ikiyi çıkartırsam bu kaç ediyor? Eksi yediden A sıfıra iki noktasıydı değil mi? B'de C neydi? ikiye eksi dört. Baktım bir sıkıntı var çünkü aynı oran çıkması lazım. Eksi dörtten iki çıkardım. Eksi altı. Bu da altının karesi oldu. Yine dikkat ederseniz üç katı. O zaman bu da iki kök on çıkar arkadaşlar. iki kök on da bura bulundu. Bakın üç kök on, iki kök on.
Şimdi bakın iki kök onun gölgesi. Güneş buradan vuruyordu. Hatırlayın dış açıortay teoremini arkadaşlar. iki kök onun gölgesi buraya düşer. Ben buraya iki K dersem üç kök onun gölgesi hepsi üzerine düşer. Burası üç K olur. Demek ki buraya K birim kalmış. E ben şu K'yı da bulabilirim. B C uzunluğunu. B C uzunluğu eşittir arkadaşlar kök içerisinde. E dokuzdan iki çıkardım. yedinin karesi artı. Eksi birden eksi dördü çıkardım. üçün karesi. Burada belli bir kural yok arkadaşlar. kırk dokuz. dokuz da burada elli sekiz mi çıktı? Yani kök elli sekizmiş. Bakın K kök elli sekiz çıktı. E o zaman iki K dediğim iki kök elli sekiz olur. Şimdi formülü uygulayacağız. Formül neydi arkadaşlar? Şuraya x dersem ben. Açıortayın karesi eşittir. Neydi? Gölgelerin çarpımı iki kök elli sekiz ile birinci gölge oydu çünkü. Ne? Tamamı arkadaşlar üç kök elli sekizin çarpımı. Formülü unuttuysanız arkadaşlar hatırlamak için o videolara bakıyorsunuz. Neydi? Açıortay geldi uca, küçük parça çarpı tamamı. Eksi kenarların çarpımı. Yani üç kök on çarpı iki kök on arkadaşlar. Ne çıkar buradan? X kare eşittir arkadaşlar. iki kere üç altı çarpı elli sekiz. Eksi üç kere iki altı çarpı on. Bakın ikisinde altılar ortak. altı parantezinde elli sekiz eksi on mu olur buradan arkadaşlar? O zaman x kare eşittir buradan altı çarpı arkadaşlar kırk sekiz. Şimdi kırk sekiz altı çarpı, gerçi on altı çarpı üç diyelim arkadaşlar. on altı çarpı üç. E şu altı da üç çarpı iki. üç çarpı üç dışarıya üç olarak çıkar. on altı dört olarak dışarıya çıkar. iki içeride kalır. Yani on iki kök iki x olarak bulunmuş olur. Biraz uzun bir soru ama yani öğretici bir soru arkadaşlar. Bakın bu tür bir soru ikinci sınavda gelebilir. Zamanla ilgili çok farklı bir sıkıntı yok arkadaşlar. Çok böyle e, nedir? E, rahatlıkla zaten yetiştiriliyor ikinci sınavda. Orada böyle bir soru sorulabilir. Tatlı bir soruymuş. Soruyu durdurup bir kendiniz çözmeye çalışın arkadaşlar. Böylece e, bu dersimizde sonuna geldik. Diğer derste görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.